Arkadaşlar ee, modlu şeye başladık. Modlu Minecraft'ta.
Yusuf gerçek mi çekiyor?
Evet.
Ne?
Evet. Hemen şunu yazalım.
İnanmıyorum. Niye yalan söylüyorsun?
Olmadı mı? Ha, oldu. Evet arkadaşlar, başlayalım.
Bizi niye yalan söylüyorsun?
Al kayıt yapayım.
Gerçek mi?
Hı hı. Her fiil yapacağım. Evet arkadaşlar. Bu ne?
Beni kandırdın zannettim.
Bu ne? Golden Apple'ım oldu o ya. Lapis Helmet mı? E, Level Mobzilla'yı mı kullansak yoksa Royal mı? Ben şimdilik Royal'ı kullanmayı düşünüyorum. Royal. Royal. Royal bize hiçbir özellik vermiyor. Çok iyi ama şey olmuyormuş. Güçlü bir zırh diyebiliyorum. Hemen baş. Ne yapalım, ne yapalım? Zırhlarımız var. Ev yapalım.
Madene gidelim.
Ev yapalım ilk başta. Evet arkadaşlar, bu soran şey ablamdı.
Peki zorlu level açacak mısın Yusuf?
Aç, açarız, hatta multiplayer bile oynayacağız. Hemen kıralım aç. Ee, ben kahraman modu tam, mod tanıtımları da yapacağım. Bunu da söyleyeyim. Güzel mod tanıtım modlar bulursam tanıtacağım. Baya baya mod var. Ee, bende bir sürü mod var. Yaklaşık bilmiyorum otuz kırk tane mod var. Ee, sadece şu an iki tanesi çalıştırıyorum. Çünkü hepsi çalıştırırsam modlar karışıyor. Bir şey kafayı yiyor. Ee, ev yapalım. Ay yanlış yere tıkladım.
Şuradaki mor rengi çok tatlıymış.
Tatlıdır. Geldi mi? Az yer var. Hemen bir tane ben sandık yapayım. Ee, buraya koyacağım. Evet arkadaşlar, şuradaki şey merak edenler olabilir. Burası harita şeyi e, göstereyim şöyle. Falan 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 filan var. Ama onu kapatalım. Ee, ev yapmaya başlayalım. Hemen ev, ev yapmaya başlayalım. Şöyle koyalım.
Yetecek mi?
Yetmez büyük bir ihtimalle, ağaç toplayacağım zaten. Ya çünkü bir de üstünü falan kapatmam lazım. Ya çok ince olur.
Ufak ev yapıyorsun değil mi?
Yok, büyük ev yapacağım.
Ee, bir sürü sandığım falan olacak. Yani lazım olacak sandık.
Böyle bu ev benim yaptığım gibi dekorasyon üzerine değil, normal sandık üzerine olacak.
Normal sandık üzerinde değil, normal şey üzerinde değil. Normal e, barınak gibi bir ev yapacağım. Lazımlığından yapacağım.
Zaten barınakla ev aynı. <laughs>
Biraz saçma oldu, evet. Ee, biraz kasmalar olabilir çünkü e, Block Legends'da e, çok fazla mod var. Onlar kastırıyor olabilir. Ve e, Enchanted Golden Apple var. Bu çok iyi bir şey oldu. E, çok lazım bir şey Golden Apple ve e, bildiğime göre dinozorlar olacak mı pek emin değilim. E, inşallah Mobzilla falan çıkar. E, bunun mod tanıtımını da yapacağım. Evet, şimdilik öylesine tamamen araştıramadım. Ee, öylesine buldum, çekiyorum. Ee, mod tanıtımları yapacağım. Ee, ilk mod tanıtımı ya bu olur ya da e, kahraman modu olur. Pek emin değilim hangi mod yapacağıma. Hemen şuradaki blokları da koyduk mı tamam olacak. Biraz daha odun alacağım. Yakında odun var mı? La la la. Şurayı sömürmüşüz. Tamam, o zaman hep farklı renklerde olacak. Ha, gidelim gidelim gidelim. Royal veyahut da hep Mobzilla kullanırım. Mobzilla set. O, oyun çok pis kastı. Oyun pislikten kasıyor. Dede çok pissin. Ya doğru arkadaşlar değil mi? Evet, tamam. Ee, Kazalım, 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 kazalım. Ne kadar kazacağız, kazacağız, kazacağız. Ara, e, yorum atın, e, multiplayer olur mu diye lütfen beğeninizi de bekliyoruz. E, ilk videom olduğu için lütfen bir on beğeni geçsin. on beğeni ne olur. Hemen gidelim, gidelim. E, bir, bir hatam varsa lütfen yorumlarda yazın. Ee, dediğimiz gibi ilk videom. Hatta isterseniz şey yaparım. Ee, bunu bırak, e, multiplayer falan çekeriz. Ee, az önce konuştuğum kişiyle, ablamla. Ee, büyük bir ihtimalle multiplayer olur. Modlu şey de devam eder. Yeni yeni modlar indir, indir bulursam indiririm, güzel. Ee, dinozor modunu, e, siz mod, ne modlarını kullanayım bana yazın. En iyisi yorumlarda. Ben de kullanırım.
Video kaç dakika olacak?
Bilmiyorum. İlk videom olduğundan dolayı bir on dakika falan sürer.
Peki sonu nasıl bitirmeyi planlıyorsun?
Ya ev yaparım herhalde bu bölümde. Pek uğraşmam. Belki bu bölümde biraz da madene inerim. Son dört dakikada. Yok da evden madene ulaşacağımı zannetmiyorum.
altı dakika yapabileceğin zaten altı dakika oldu.
Evet, dört dakika kaldı. Ben ondan demiştim. Kazalım. Burayı da aldık. Ve arkadaşlar e, ne diyecektim? Ne diyeceğimi unuttum. Ha, önerdiğiniz e, bir de şey, bir tane daha oyun çekeceğim. E, daha oyun bulursam çekerim. E, Las Vegas'ı bilir misiniz? Pek emin değilim. E, güzel bir oyun. Yanlışına girdim. Hemen şey yapalım. Evet, hemen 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 şuraya bir tane koyup üstüne çıkalım.
Güzel ya. Ağzında bir şey var.
Ya, ya hep yanlış koydum. Evet arkadaşlar, son katımızı da yapalım. Şuraya sonra terası yapacağız. Şurayı ve şurayı da kapattık mı? Üstü kapatmaya geçelim. Kapat. Kapat. Arkadaşlar lütfen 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 beğeni atmayı unutmayın. Beğeni arttıkça video sayısı da artacak. Bilmiyorum, herhalde bir haftada bir, bir haftada iki falan çekerim.
Dostum acıkmaya başlamışsın.
Ya, o kadarcıktan bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, son bir dakikamız kaldı. Kapatacağım. Bir dakikada da şu evi tamamlayayım. Veyahut da evi tamam.
on dakika olmak zorunda mı?
on dakika olmak zorunda değil ama yani ideal sayı bence on dakika. Şu evi yapıp belki biraz birazdan kapatırım işte. Az bir zaman var zaten. Az bir şey kaldı. Ee, belki bir, bir ocak yapacak kadar şey toplarım. Eşya. Ee, sonra veyahut da ben direkt bana evi yapıp bitiririm.
Her tarafını yapmadın değil mi? Ha, yetmedi mi?
Yetmedi. Ee, ben evi yapıp bırakayım o zaman videoyu. Biraz daha, biraz daha. Arkadaşlar
Bunda hızlı kırmanın yöntemi ne?
ee, daha şey baltalar var ve yeni indirdiğim modda var mı pek bilmiyorum.
Mesela flash falan olunca çok hızlı yapabiliyor musun?
E, yapabiliriz ama ben flash modunu kullanmayacağım. Ee, şimdilik. Ee, denedim çünkü flash moduyla bu karışıyor böyle. Ee, e, çok saçma bir şey oluyor. Hiç şu şey zırhları alamıyorsun. Böyle kötü yanı da var. Flash modu. Ve hatta ben videoyu bitireceğim zaten birazdan. Şu kapıyı koyalım. Evet arkadaşlar, bu bugünlük böyle olsun. Ee, o zaman ne diyelim?
Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Aynen öyle diyelim. Şu sandığa da eşyalarımızı koyalım.
İzleme rekorunu istiyoruz.
Yani yüksek bir izlenme. Evet, yani yüz izlenme bile bize yeter herhalde. Hatta artar. Ee, hemen şunu da test test koydum. <laughs> Çok saçma bir şey oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Hoş.